Aa, Niloya. Hemen Hira. Niloya gitti altta, çabuk kurtaralım onu.
Da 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 da. Şunu oynayalım. O da ok neyin nesi? <gasps> Kumandam. Haydi hemen arabamla oynayacağım. Niloya bak, araba nasıl? Niloya
Aa, Niloya. Hemen Hira. Niloya gitti altta, çabuk kurtaralım onu. Bir dakika, arabaya bir şey oldu. Hira olmuyor mu? Ben arabayı geri çekmeye çalışacağım. Geri çekiyorum, tamam mı? Ay! Ay daha çok gitti. Ay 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 çek, kurtar şimdi hemen bir daha bu bir daha gel. Ay bu arabanın dengesi bozulmuş ya. Kumandada mı bir bozukluk oldu? Ben sağ yapıyorum, sola gidiyor Hira. Bir şeyler oldu. Aa, minişleri eziyor.
Minişlerim.
Miniş. Aa, Hira minişler gidiyor.